Feyzi abi, Allah senden razı olsun abi. Allah sana daha uzun uzun ömürler versin. Allah'ın izniyle inşallah bu insanlara, bu vatana, bu millete, bu kıraç, kurak arazilere daha çok çok hizmet veresin inşallah. Abi, Allah senden razı olsun. Sana daha çeşitli videolar atacağım inşallah. Kuyuya bugün ikinci gününde de devam ediyoruz. Hedef 170-180 metrelere kadar inmeyi düşünüyoruz. Arkadaşlar, cemaatimiz, bütün insanlar 180'e inelim diyorlar Allah'ın izniyle inşallah. Allah'ın izniyle su şu anda akıyor.